Senin geçtiğin caddede sokak köpeğini tekmeleyerek dövüyor bir zalim. Sen hiçbir şey demeden geçiyorsun. İkindi kaçıyor. İkindi kaçıyor. Hayvanı dövüyorlar orada, görmüyor musun? Sokak köpeği zannedersin sen onu. Sokak kedisi zannedersin sen onu. Vallahi belki de şu tepenizden tarlalarınıza rahmet olarak yağan yağmur bir köpeğin la ilahe illallah zikri hatırına iniyordur belki de. Siz sokak hayvanı deyip geçiyor musunuz? Onların zikirleri, onların tesbihatları belki de bize dünyada nice afetlerden koruyor. Ama siz onları korumuyorsunuz. Biz onları korumuyoruz. İnsan nasıl bir canavardır? İnsan nasıl bir canavardır? Ankara'da on altı on yedi tane köpeği zehirleyerek öldürüyorsun. Sana, sana Allah ahirette o zehiri yutturacak aslanım. Hakim kanunda sana ceza bulamayabilir. Savcı şimdiki Türk Ceza Kanunu'nda sana ceza bulamayabilir. Vallahi ve billahi toprağın altında o köpekle karşılaşacaksın. O sokak köpeği zannettiğin hayvanlar karşına gelip Allah'ım bu beni zehirledi diyecek. Seni beni kim kurtarır o zaman? İbadetlerle gidilmiyor biliyor musunuz cehennemin ateşinden kurtulmaya? Cennet sadece ibadetlerle gidilen bir yer değildir Müslüman. Cennet sen sadece namazla mı gidiliyor zannediyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.